Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna ya kerim. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، لا حول ولا قوة إلا بالله. Ya Rabbi, ey dua edenlerin tek sığınağı, ey mazlumların tek tutanağı, ey kendisinden başka ilah olmayan, yerin, göğün ve bu ikisi arasında bulunan her şeyin sahibi, milyonlarca yıldır kainatı ayakta tutan ve takdir ettiği zaman geldiğinde İsrafil'in sur üflemesiyle tüm insanlığı cem alacak olan Allah'ım, zerreden küreye her şeyi bilen, her şeyi kudret elinde bulunduran, her şeyi hikmetlice izin veren ya da takdir eden Rabbimiz. Ey Rabbimiz, ey Rahmanımız, ey Mevlamız, ey sahibimiz, dünyanın her yerinde yalnızca sana iman ettiğini aşikar ilan ettiği için sadece göğsünün en güzel noktasında, alnının en güzel yerinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı taşıdığı için dışlanan, hakir gören, mazlumu olan, zulme uğrayan kardeşlerimiz var. Ne olursun lütfen keremen Hazreti Adem'den Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bütün mazlum enbiyanın, bütün mustazaf peygamberlerin ve onlara tabi olanların sana yaptıkları duaların yüzüsü hürmetine ne olursun ey kudretiyle anında ol demesiyle her şeyi olduran Rabbim, izin vermesiyle her şeyi öldüren Rabbim, izin vermezse hiçbir şey, hiçbir şeyi öldüremediği Rabbim, ey kayanın, kapkaranlık kayanın altındaki küçücük bir bakteri, küçücük bir yaratığı bile yaşatan, şu uçsuz bucaksız kainatta gözlerin tahammül edemediği, teamül edemediği, göremediği bütün kainatı bile elinde tutan Allah'ım, ey Kur'an'da bir yaprağın titremesi bile emrine ve izne bırakılan Allah'ım, Ya Rabbi, sadece sana iman yüreğinde taşıdığı için zulmü gören Filistinli kardeşlerimize yardım et Ya Rabbi. Arakan, Orta Afrika, Çeçenistan, Keşmir, Irak, Suriye, Mısır, Ya Rab ümmet dağılıyor.
Ya Rab ümmet dağılıyor. Ya Rab ümmet eziliyor. Ya Rab insanlık gerçek onurunu kaybediyor. Yalnızca ve yalnızca senin çizmiş olduğun hayatı yaşamak gayesiyle, eviyle, akrabasıyla, eşiyle, dostuyla, senin mübarek dinin yaşama gayretinde oldukları için ötekileştirilen, sırf bundan dolayı tecrit edilen insanla yardım et Ya Rab. Hidayetinle, merhametinle, lütuf ve kereminle bizleri kurtar Ya Rab. Bizleri tembellikten, gafletten arındır. Kardeşlerimizi de her an, her dem camide, evlerinde, yatak odalarında, okulda, helal için gittikleri iş yerlerinde bir anda ansızın aniden bombalar altında şehit edilmelerinden kurtar ya. Nuh Aleyhisselam'ın duasının hürmetine, Ya İlahel Alemin Musa Aleyhisselam'ın duasının hürmetine, eğer onların hidayetlerinden nasibi varsa, ey hadi olan, ey vedud olan, ey vehhab olan Allah'ım hidayet ver, Halid İbni Velid gibi İslam'ın kılıcı olsunlar. Ama yok, onlar Ebu Leheb gibi olacaklar, fitne yayacaklarsa, onlar İbn-i Selül gibi olacak, haktan yüz çevireceklerse, Ka'b bin Eşref olacak, mazlumları ezeceklerse, Ebu Cehil olup hakkın önüne oturacaklarsa, sana binlerce yıl ibadet etse de kibirlenip hakka kafa tutup iblis olacaklarsa, onları kahru perişan eyle ya Rabbi. Onları kahru perişan eyle ya Rabbi. Peygamberlerinin yaptığı duaların hatırına, salihlerin yaptığı duaların hatırına, gözyaşlarıyla senden başka sığınağı kalmamış Meta Nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman diyen masumların, mazlumların, kimsesizlerin hatırına ya Rabbi, onlara kurtuluş ver, bu zalimleri de yerle yeksan et ya Rabbi. Öyle bir afet, öyle bir musibet var ki kimsesiz kalmış olan İbrahim'in ateşe atlarken hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve rabbul arşil azim, hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir dediği zaman o binlerce insanın gözünün önünde ateşi yakmadığı bir kardeşlerimizi koru ya Rabbi. İsmail'in boynundaki bıçağı kestirmeyen Rabbim, Musa Aleyhisselam'ı denizde boğdurmayan Rabbim. Ey Rabbim, İbrahim'lere bu zulmü reva görenlerinde eğer dönüşleri imkansızsa küçücük bir sivrisinek de dahi olsa Nemrutları bertaraf et ya Rabbi. Nemrutların planlarını yere düşür ya Rabbi. Habibi Edib'in hicret ederken öldürmek isteyenlerin pusularını nasıl başlarına devirdiysen, nasıl başlarına indirdiysen, ey Rabbim evet sen sabursun, sen sabırlısın. Her beklemenin de bir hikmeti var. Allah züntikamdır diyorsun. İntikam sahibidir. Mazlumların, masumların ve mustazafların hakkını elbet alır diyorsun. Ama biz çaresiziz, gücümüz yetmiyor. Biz sabırsızız, artık dayanamıyoruz. Biz yatağımızda, rahat yatağımızda sağımızdan solumuza dönerken uykumuz kaçıyor ya Rab. Elimiz yetmiyor, elimiz uzanmıyor, gücümüz yetmiyor. Senden başka kimsesiziz.
Senden başkasına yönelecek halde değiliz ya Rab. Ne olursun ey kendisinden başka ilah olmayan Rabbimiz, ey namazlarla Kabe'ye ümmeti toplayan Rabbimiz, ne olur Resulullah'ın sahih yolunda bizleri topla ve küffara karşı vakarlıca durmayı bize nasip et ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın on üç sahabesi, ondan sonraki ayda altmış kadar sahabesi, birisi Reci vakasında, birisi Bir Mağara vakasında şehit edildiklerinde kırk gün boyunca sabah namazının içinde vitre kalkarak bütün bu zalimlerin bedduasını isteyen Hazreti Muhammedünül Eminül Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in hatırına ya Rabbi, nefsimizi de, bütün bu zulme sessiz kalan nefsimizi de, bütün bu keyfiyetlerini terk etmeden her şeyi televizyondaki kumanda mücahitliği ya da internetteki sosyal medya ile klavye mücahitliği yapanlardan olmaktan bizi kurtar ve bu zalimleri de kahrı perişan eyle ya Rabbi. Sofrada ailesiyle iftar açarken şehit olan ailenin hatırına, annesinin koynunda, annesinin sıcak koynunda, orada annesinin gözlerinin içine bakarken başına yağan bombalarla şehit olan bebeklerin, masumların, sabilerin hatırına, camide sana yönelip senden başka ilah olmadığını tanıt. Bedir'deki mücahitler, Uhud'daki sahabiler, Hendek'teki gaziler gibi sana yöneldikleri anda şehit edilen şehitlerin hürmetine. Ya Rabbi, biz her şeyle işi sana havale ettik. Bizi ıslah et, cem eyle. Onları da sana havale ettik. Nasıl istiyorsan, ne halde takdir ediyorsan, Ramazan'ın hürmetine, oruçların hürmetine, namazların hürmetine, zekatların, fıtırların hürmetine, Kur'an-ı Azimuşşan'ın hürmetine, İncil'in, Tevrat'ın, Zebur'un ve diğer suhufların hürmetine, senin mübarek dinini tebliğ eden peygamberlerinin hürmetine, onlara tabi olan havarilerinin, sahabelerin hürmetine yardım eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin ya mucib sailin. Amin ya kahhar vehhab rezzakul fettah. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için bizlerin uyanışına, ümmetin kurtuluşuna, her şeyin evveliyatında Allah'ın rızasına. El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Ben duyarlılığınız için teşekkür ediyorum. Allah duyarlılığınızı diğer imkanı olan
Medine'den selamlar olsun. İlk vahyin gelmiş olduğu Nur Dağı'nın üzerindeyiz. Şu anda Uhud'dayız. Şu anda bulunduğumuz yer Hudeybiye'de, Hudeybiye kuyularının olduğu yer. Burası Butan Vadisi hurmaları. Haccın mektebinde, Haccın Mekke'sinde. İşte Cemarat, işte Mina, işte Allah'a yakınlık olan kurbiyet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek kabri saadetlerinin huzurundayız.
Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Kendimiz için istediğimizi bir öteki için de isteyebilmek erdemini sergileyebilmek. Hazreti Muhammed'le kemal ve olgunluğa ererek mühürlenmiştir bu mübarek din.
Saadet asrına yolculuk için.